Ee, bir arkadaşım yazmış. Evet, tarıma ayrılan bütçe son derece yetersiz. Çünkü yasaya uymayan bir iktidar var. <laughs> Yani yasa diyor ki çiftçiye verilecek destek gayri safi milli hasılanın yüzde birinden az olamaz. Sen daha fazla verebilirsin. Türkiye'nin bütçesi gayri safi milli hasılası e, bir trilyon yüz milyon dolar. E, yani bu demektir ki yaklaşık yüz on, on bir milyar dolar, yani bugünkü kurla çarptığınızda e, yaklaşık bir yedi yüz milyara yakın para vermeniz lazım. Siz ne kadar veriyorsunuz? yüz elli milyar lira para veriyorsunuz. Yani çiftçi alması gereken desteğin beşte birini alıyor. O zaman ne oluyor? Borçlanıyor. Ne kadar borcu var? Yaklaşık bir trilyon yüz milyar lirada çiftçinin borcu var. Kime? Ziraat Bankası'na, e, tarım kredi kooperatiflerine, özel bankalara, e, aracıya, tefeciye. Yani böyle olduğu zaman, şimdi bir insan borçlu olduğu zaman nasıl üretebilir? Nasıl verimli düşünebilir hatta? Yani aman yarın borcum var, e ben gübre almak istiyorum, tarlaya gübre. Bir de gübre fiyatları sürekli artıyor, akaryakıt fiyatları artıyor. Bak şimdi e, çiftçi e, yaz aylarında kırk liraya mazot alırken şimdi altmış liraya mazot almaya başladı. Tarım ilaçları buna keza çok arttı. Yem fiyatlarının önüne geçilmiyor. Yani süt fiyatları artmıyor ama yem fiyatları çok çok artıyor. Şimdi siz çiftçiye diyorsunuz ki ben süt üretmen için sana destek veriyorum. Ne kadar biliyor musun Engin? yirmi kuruş. Bana yirmi kuruş bulabilir misin? Bulamazsın. yirmi beş kuruş bile artık neredeyse alışveriş yaptıktan sonra para üstü olarak ödenmiyor. Şimdi yirmi kuruş ne, ne kaç paraya geliyor? Süt fiyatı yaklaşık yirmi lira, yüzde birine destek veriyor.